Diyanet'te Ali Erbaş ile devam kararı. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan etkinliklerde yanından ayırmadığı ve devlet protokolünde kırk sıra birden yükselttiği Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı yeniden atadı. Erbaş, atamanın hemen ardından Erdoğan'a teşekkür etti. yedi haftalık bebeğini hapiste kaybeden kanser hastası Gülden Aşık yine tutuklandı. üç ay kaldığı Bandırma M tipi cezaevinde yedi haftalık bebeğini kaybeden Gülden Aşık on beş Eylül'de tutuklandı. Cezaevindeyken ilk biyopsisi yapılan üç çocuk annesi Aşık iki yıldır tiroid kanseriyle mücadele ediyor. Erdoğan'ın hedefindeki marketlere son uyarı Diyanet'ten. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gıda fiyatlarını yükseltmekte ve fırsatçılıkla suçladığı marketlere son uyarı Diyanet'ten geldi. Diyanet bu haftaki cuma hutbesini raftaki yüksek fiyatlara ve haksız kazançlara ayırdı. Ankara'da gizli bir gözaltı merkezinde altı ay işkence gören Ayten Öztürk ilk kez ekrana çıktı. Ankara'da işkence gören Ayten Öztürk yaşadıklarını ilk kez ekranda anlattı. Çırılçıplak soyuldum, copla tecavüz girişiminde bulundular, askıya astılar, bayıltana kadar elektrik verdiler. Arkamızda devlet var dediler. Organlarıyla beş kişinin hayatını kurtaran hakim Nürfer Akgül'e K H K sansürü. Beyin kanaması sonucu iki Eylül'de hayatını kaybeden K H K'lı Yargıtay Tetkik Hakimi Nürfer Akgül bağışladığı organlarla beş kişiye hayat oldu. Akgül'ün ölümü birinci sayfadan duyuran Hürriyet başta olmak üzere iktidar medyası ve internet siteleri K H K'lı hakim olduğunu yazmadı. Hukukçu demekle yetindiler. Zırhlı aracın ezdiği minik Efe için iki yıl sonra yeni rapor. Asli kusurlu baba. Diyarbakır'da beş yaşındaki Efe Tektekin iki bin on dokuz yılında polise ait zırhlı aracın altında kalarak can verdi. Tam iki yıl sonra olay yerinde ikinci kez keşif yapıldı. Bilirkişi raporuna göre oğlu Efe'yi gözetmediği iddiasıyla baba Ahmet Tektekin asli kusurlu bulundu.